Kişisel işlemlerin başlığının altında yer alan kullanıcı içerik şablonları. Kullanıcı içerik şablonları yazı içeriğinde, giden yazıda ya da olur yazısında bize metin sağlayacak olan ekrandır. Nasıl bir şablon tanımlayacağız? Yeni şablon oluştur diyeceğiz. Burada bir şablon adı belirleyeceğiz. Örneğin her ay oluşturduğumuz tutanakların standart bir formatı varsa buraya geliyorum, şablon adı tutanaklar diyorum. Belge tipinden belgede mi kullanacağım, onay yazısında mı kullanacağım, bunu seçiyorum. Ve buradan şablon bir yazı alarak bunu yazının gövde kısmına yapıştırıyorum. Bu şekilde aldım yazımı, yapıştırdım. Sonra biçimlendirmemi içeride yapıyorum. Sağa sola yaslamayı otomatik olarak sistem yapacaktır. Siz burada başka sembol kullanacaksanız araya başka bir yazı ekleyeceksiniz, yapacaksınız ve kaydet diyeceksiniz. Peki bu yazıda nasıl görünür? Belge ön izleme butonuna basarak bunu bir yazıya uyguladığımızda nasıl görüneceğini görebiliriz. Bu şekilde yazının gövde kısmına gidişi böyle olacaktır. Kullanımı nasıl olacak? Belge işlemleri, belge oluştur. Bilgileri kısmını doldurduğunuzu düşünelim. Editör kısmına geldik. Ve editörde şuradaki butonumuz ön tanımlı içerik şablonu kullan. Bastığımızda bize bir ekran açacak. Buradan tanımlı olan şablonlar, yanında B olanlar birim şablonu, K olanlar kullanıcı içerik şablonu. Bu şekilde gelip uygula deyip sonrasında uyguladıktan sonra yine değişiklik yapmak isterseniz yapıp ekleme ya da çıkarma şekilde yazımıza devam etmemizi sağlıyor. Kullanıcı içerik şablonları.